Herkese merhaba. Bugün konuşacağımız konu aslında hepimizi doğrudan ilgilendiriyor. Hasta güvenliği. Ve bu süreçte unvanınız ne olursa olsun her bir çalışanın ne kadar kritik bir role sahip olduğunu göreceğiz. Gelin bu önemli konuya hemen dalalım. Bakın, önümüzde çok net bir tablo var. İki tane yol düşünün. Birincisi sessizlik. Bu yolun sonu nereye varıyor biliyor musunuz? Hasta riskine ve çok ağır yasal cezalara. Diğeri ise bildirim yolu. İşte bu yol bizi tam da olmamız gereken yere, yani hasta güvenliğine ve yasal uyuma götürüyor. Yani seçim basit gibi duruyor ama sonuçları, işte o sonuçlar gerçekten hayati.
Peki, o zaman ilk yoldan gidelim. Yani riskten bahsedelim. Göz ardı edilirse ne olur? Sessiz kalmanın bedeli gerçekten nedir, ne kadar ağırdır? Şimdi buna odaklanacağız.
İşte işin en can alıcı, en insani kısmı tam da burada. Çünkü o sessizliğin bedelini önce hastalar ödüyor. Bildirilmeyen bir yan etki bir hasta için ne anlama gelebilir? Ciddi bir sağlık zararı, kalıcı bir yeti kaybı, belki de hastaneye yatış, hatta maalesef ölüm riski bile demek. Peki ya şirket için riskler? Onlar da hiç hafife alınacak gibi değil. Bakın, burada ağır para cezaları var. Ürün ruhsatının askıya alınması, hatta ürünün komple geri çağrılması var. Düşünsenize, yılların emeğiyle kurulan o reputasyonun, yani itibarın kaybı var. Ve işin ciddiyetini göstermek için söylüyorum, yöneticilere yönelik cezai yaptırımlar bile söz konusu. Yani buradaki kilit nokta şu. Bu olay sadece bir şirketin değil, bireylerin de doğrudan sorumluluğu.
İyi haber şu ki, bütün bu korkunç riskleri önlemek için tasarlanmış harika bir sistem var. İşte şimdi konumuz bu sistem. Yani farmakovijilans. Gelin bakalım neymiş bu sistem?
Farmakovijilans en basit haliyle şöyle bir şey. İlaçların kullanımı sonrası ortaya çıkan güvenlikle ilgili ne kadar veri varsa hepsinin toplandığı, izlendiği ve değerlendirildiği bir süreç. Peki bütün bu sürecin tek bir amacı ne? O da çok net, hastaya gelebilecek herhangi bir zararı önlemek. İşte bu sistemin temelinde yatan ve hepimizin bilmesi gereken en kritik terim bu. Adverse olay. Ne demek bu? Bir ilaç kullanılırken ortaya çıkan, ilaçla ilişkisi kanıtlanmamış olsa bile her türlü olumsuz tıbbi durum demek. Bakın, altını çiziyorum. İlaçla ilişkisinin kesinleşmiş olmasına gerek yok.
Ve işte bu nokta belki de bütün bu anlattıklarımın en can alıcı kısmı. Unutmayın, sizin göreviniz teşhis koymak değil, o olayın ilaçtan olup olmadığını anlamaya çalışmak da değil. Sizin tek bir göreviniz var, bildirmek.
Peki, advers olay deyince aklımıza ne geliyor? Genelde klasik yan etkiler, değil mi? Ama bakın, olay sadece bundan ibaret değil. Mesela ilacın etki etmemesi. Evet, bu da bir advers olay. Doz aşımı, ilacın yanlış ya da kötüye kullanımı, hatta uygulama sırasında yapılan ilaç hataları, bunların hepsi advers olay sayılıyor.
Peki, tüm bu sistem içinde sizin rolünüz ne? Yani sorumluluklarımız neler? Gelin şimdi buna odaklanalım. Göreceksiniz ki aslında göreviniz oldukça basit ve net. Bir bildirim yapmak için gerekenler listesi ne kadar uzun olabilir ki? Hiç gözünüz korkmasın. Sadece 4. Evet, yanlış duymadınız. Sadece 4 minimum bilgiye ihtiyacımız var. Peki nedir bu 4 temel bilgi? Hemen sayalım. Birincisi, bir hasta. İkincisi, yaşanan advers olayın ne olduğu. Üçüncüsü, şüphelendiğimiz ürün. Ve dördüncüsü, bu olayı size raporlayan kişi. İşte bu dört bilgi elinizde varsa rapor için gereken minimum şartları sağlamış oluyorsunuz. Tamam, bu dört bilgiyi aldınız. Peki sonra? Harekete geçmek için ne kadar süreniz var? İşte size aklınızdan hiç çıkmaması gereken bir rakam. 24. Kural çok basit ve herkes için geçerli. Her çalışan, duyduğu bir advers olayı 24 saat içinde farmakovijilans birimine iletmek zorunda. Hangi departmanda olduğunuzun, görevinizin ne olduğunun hiçbir önemi yok. Bu kural herkes için geçerli.
Şimdiye kadar teoriden bahsettik. Gelin şimdi de bütün bunları birleştiren gerçek hayattan bir örneğe bakalım. Bu süreç uygulamada nasıl işliyor, hep birlikte görelim.
Hadi şöyle bir senaryo düşünelim. Bir hekim ziyaretindesiniz ve sohbet sırasında size bir hastasının yaşadığı bir yan etkiden bahsediyor. Ne yapmanız gerekir? İşte tablomuz durumu çok güzel özetliyor. Bir saha çalışanı, bir hekimden bir hastanın tansiyon ilacı sonrası başının döndüğünü ve bayıldığını duyuyor. Hani o dört minimum bilgi vardı ya, hadi kontrol edelim. Bir hasta var mı? Evet, 68 yaşında bir kadın. Bir olay var mı? Evet, şiddetli baş dönmesi ve bayılma. Şüpheli ürün, o da belli. Raporlayan kişi kim? Hekim. İşte bu kadar. 4'te 4. Peki, bu durumda doğru adımlar ne? Çalışanımız ne yapmalı? Birincisi, hekimi dikkatle dinleyip o minimum bilgiyi topluyor. İkincisi ve en önemlisi, kendi yorumunu asla katmıyor. Bence bu ilaçtan değildir gibi bir analiz yapmıyor. Ve üçüncüsü, bu bilgiyi 24 saat içinde farmakovijilans birimine iletiyor. Süreç bu kadar basit.
Ve geldik işin en anlamlı kısmına, etki. Yani tüm bu anlattığımız sürecin, sizin yaptığınız o bildirimin ne kadar büyük bir fark yarattığına.
Bu cümle aslında her şeyi özetliyor. Bazen size çok küçük ve önemsiz gibi gelen o tek bir bildirim, bir başkasının hayatında dev bir fark yaratabilir. Evet, abartmıyorum. Bir bildirim bir hayat kurtarabilir. Şunu aklımızdan hiç çıkarmayalım. Farmakovijilans sadece belli bir birimin görevi değil. Bu tüm şirketin, hepimizin ortak sorumluluğu. Tam bir ekip işi yani. Peki sizin sorumluluğunuz ne zaman başlıyor?